Evet arkadaşlar, bugün ise yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride halife hayatlarını anlatacağım ve bu bölümde Hazreti Ebubekir'in hayatını anlatacağım. O zaman başlayalım. Hertz, Ebubekir, İslam tarihinde en önemli sahabilerden biridir. Tam adı Abdullah bin Ebu Kuhafe bin Amir bin Kabe'dir. Babasının adı Ebu Kuhafe, annesinin adı ise Ümmül Hay Selma binti Sakır'dır. Kureyş kabilesinin Teym koluna mensuptur. Miladi beş yüz yetmiş üç yılında Mekke'de doğmuştur. Doğduğu dönemde Arap Yarımadası putperestliğin yaygın olduğu, sosyal adaletin zayıf, kabilecilik anlayışının ise güçlü olduğu bir ortamdaydı. Çocukluğundan itibaren akıllı, dürüst, nazik ve yardımsever olmasıyla tanınmış, ticarette uğraşarak hem zenginleşmiş hem de toplumda saygın bir konuma gelmiştir. Cahiliye döneminde dahi içki içmemiş, kumar oynamamış, kötü alışkanlıklardan uzak durmuştur. Hertz, Ebubekir ile Hertz, Muhammed çocukluk döneminden beri dost idiler. Peygamber Efendimiz Risalet göreviyle İslam'a davete başladığında Hertz, Ebubekir tereddüt etmeden iman eden ilk erkek oldu. İslam'ın yayılmasında büyük gayret gösterdi. Servetini Allah yolunda harcayarak kölelikten kurtardığı kimseler arasında Bilal-i Habeşi, Amir bin Fehire, Lübeyne, Nihar ve Zinnire gibi isimler vardı. İslam'ın ilk yıllarında müşriklerin baskısı ve işkencelerine rağmen imanından vazgeçmedi, sürekli olarak Peygamber Efendimizin yanında yer aldı. Hicret olayı öncesinde müşrikler Peygamber Efendimiz'i öldürmeyi planladıklarında Hertz, Ebubekir onunla birlikte Medine'ye hicret etmek üzere hazırlandı. Hicret sırasında Sevr mağarasında Peygamber Efendimiz'e yoldaşlık yaptı. Mağara içinde müşriklerin ayak sesleri çok yakından geldiğinde büyük bir endişe duydu ama bu endişe kendi canı için değil, Peygamberimizin başına bir zarar gelmesi içindi. Bu yolculuk, onun Peygamberimize olan sadakatinin en açık göstergelerindendir. Medine'ye vardığında İslam toplumu yeni yeni şekilleniyordu. Hertz, Ebubekir hem dini hem de toplumsal meselelerde Peygamberimizin en yakın danışmanı oldu. Bedir, Uhud, Hendek gibi savaşlarda daima Peygamberimizin yanında savaştı. Hudeybiye Antlaşması'nda ve Mekke'nin fethinde de önemli görevler üstlendi. Hayatı boyunca alçak gönüllü, cömert ve adil oldu. Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde Müslümanlar büyük bir üzüntü ve şaşkınlık yaşadı. Hertz, Ebubekir, mescide girerek halka şu sözleri söyledi: Muhammed ölmüştür.
Ancak Allah diridir, ölmez, bu sözler toplumu sakinleştirdi. Ardından Müslümanların ittifakıyla İslam Devleti'nin ilk halifesi seçildi. Hilafeti yaklaşık iki yıl sürdü. Hertz, Ebubekir'in halifeliği döneminde İslam'dan dönen bazı kabilelere karşı ridde savaşları yapıldı ve yeniden İslam'a dönmeleri sağlandı. Yalancı peygamberlik iddiasında bulunan Museylimetül Kezzab gibi fitneler bastırıldı. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in mushaf haline getirilmesi onun döneminde gerçekleştirildi. İslam tarihi açısından en önemli adımlardan biriydi çünkü hafız sahabiler birer birer vefat ediyordu. Hilafet süresince devlet işlerinde adaletli, sade bir yönetim anlayışı benimsedi. Devlet hazinesinden kendisine fazla mal almaz, geçimini kendi ticaretiyle sağlardı. Hasta olduğunda halifelik görevini Hertz, Ömer'e bırakılmasını tavsiye etti. Miladi altı yüz otuz dört yılında, altmış üç yaşında vefat etti. Peygamber Efendimizin Medine'deki kabrinin yanına defnedildi. Ömrü boyunca sadakati, dürüstlüğü ve cömertliği ile tanındı. İslam tarihinde Sıddık unvanıyla anıldı.